Arkadaşlar, bugün arkadaşlar size iki tane sihirbazlık numarası göstereceğim arkadaşlar. Bu ikisi sihirbazlık numarasının nasıl olduğunu bu süre içinde bilmeniz lazım. Yoksa kaybedersiniz. İlk sihirbazlık numarası geliyor. Arkadaşlar, elimde bir tane açılıp kapanan bir şey var. Bir tane kartım var. Bunun içine kartımı koyuyorum. Kapattım. Fokus, fokus. İçindeki kart yok olsun. Fokus. Ve en son açtığımda kart yok. Süreniz başladı. Nasıl olduğunu bilin bakalım. Bu nasıl bir hilesi var bunun? Başladı süreniz. Hadi bakalım. Az kaldı. Son 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti, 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 bitti. Bilemeyenler kaybetti. Şimdi de arkadaşlar ikinci sihirbazlık numarasını gösteriyorum. Bakın. İki tane halka birbirlerine girmiyor. Gördüğünüz gibi. Birbirlerine asla girmiyor. Ve 3. Girmiyor, girmiyor. 3, 2, 1. Nasıl girdi? Süreniz başladı. Nasıl girdiğini bilin. Başladı süreniz. Son 4, 3, 2, 1, 0. Bitti. Bilemeyenler kaybetti. Seviyorum. Eğer bu bölüme 60 like gelirse arkadaşlar bunun devamını çekeceğim. Sizi seviyorum. Ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.